İyi dersler. 17. üniteyle devam ediyoruz. Duran varlıklara ait dönem sonu işlemlerine geldik. Ara sınavda biliyorsunuz artık ara sınavı atlattıktan sonra finalde iki sorudan sorumluyuz bu konuda. Şimdi duran varlıklara ait dönem sonu işlemleri. Biz duran varlıklar adı altında 10. ünitede işlemiştik biliyorsunuz. Duran varlıkların tanımını vermiştik. Neydi? Tekrar edecek olursak duran varlıklar işletmenin faaliyetlerini gerçekleştirebilmesi için bir yıl veya bir faaliyet döneminden daha uzun süre işletmede bulunan varlıklar. Yani bir yıl, bir faaliyet dönemi uzun süre işletmede kullanılan varlıklara diyoruz. Bu duran varlıklar işletmede bir faaliyet döneminden daha uzun süre kullanıldıkları için ilk önce aktifleştiriliyorlar. Şimdi duran varlıklarda zaman içerisinde kayıplar, yıpranma, aşınma, eskime gibi durumlar söz konusu olabilir. Şimdi biz bu değer kayıpları için hatırlarsanız amortisman payı ayrıldığını söylemiştik. Amortisman payı yıpranma, aşınma gibi değer kayıplarında ayrılacak tutar diyebiliriz. Amortisman payı işletmede, muhasebede gider olarak yazılır. Şimdi yıpranma, aşınma gibi değer kayıplarında ayrılacak tutar olduğunu söyledik. Bu ünitemiz 10. ünitenin devam niteliğinde, fakat burada sadece ne var? Amortisman payı hesaplamayı öğreneceğiz ve bu konu üzerinde durmanızı tavsiye ediyorum. Duran varlıkları tekrar edecek olursak bir faaliyet dönemi veya bir yıldan daha uzun süre işletmede kullanılan varlıklar diyebiliriz. Arsa ve araziler biliyorsunuz bu duran varlıklarda sadece yıpranma ve aşınmaya uğramayan tek varlık grubuydu. Duran varlıklara ait. Diğer tüm varlıklar, taşıtlar, demirbaşlar yıpranma, aşınma gibi değer kayıplarından ötürü amortismana tabi tutuluyorlar. Şimdi zaten biz de bu ünitemizde muhasebede gider olarak yazılacak bu amortisman paylarının hesaplanışını öğreneceğiz. Gelelim maddi duran varlıklarda amortisman yöntemleri başlığına. Maddi duran varlıklarda amortisman yöntemleri. Şimdi maddi duran varlıklar ve maddi olmayanlar vardı. Maddi olmayanları birazdan göreceğiz. Maddi duran varlıklarda amortisman yöntemleri nelermiş? Şimdi duran varlıklar, duran varlıkların maliyetinin duran varlıkların ömrüne bölündüğündeki tutar bizim işletmede amortisman payı olarak söyleyeceğimiz ve gider olarak da muhasebeleştireceğimiz tutar olacak. Ve amortisman payının belirlenmesinde bazı faktörler rol oynuyor. Bunlar nelermiş? Onları yazalım. Amortisman payının belirlenmesinde ilk önce bu duran varlığın, bu maddi duran varlığın maliyeti, yani aktifleştirildiği bedel önemli. Yazalım. Duran varlığın maliyeti, maliyet bedeli. İkincisi bu duran varlığın ömrü. Tabii ki bunlar maddi duran varlıklara ait olanlar, manevi duran varlıkları birazdan göreceğimizi söyledik. Duran varlığın ömrü, üçüncüsü ise duran varlığın hurda değeri. Dördüncüsü seçilen amortisman yöntemi olarak sonlandırıyoruz. Bunlar amortisman payının belirlenmesinde rol oynayan faktörler. Duran varlığın maliyeti, ömrü, hizmet süresi diğer adıyla, hurda değeri ve seçilen amortisman yöntemi bizim için önemli. Şimdi biz bunlardan duran varlığın hurda değerini işleme tabi tutmadan devam edeceğiz. Ve ayrıca şimdi tekrar bir başlık atacak olursak bu amortisman payları neye göre belirleniyor onu söyleyelim. Şimdi yıllık amortisman giderlerinin eşit, azalan, artan veya değişen tutarlarında hesaplanması var. Bunları şimdi göreceğiz. Fakat bunlardan en çok kullanılanlar normal amortisman yöntemi ve azalan kalanlar yöntemiyle kullanılanlar. Gelelim normal amortisman yöntemine göre nasıl hesaplandığını sizlere anlatmaya. Normal amortisman yöntemi. Bu konuların detaylarını yine ikinci sınıfta muhasebe uygulamaları dersinde daha detaylı olarak göreceksiniz. Biz şimdi sadece genel bir bakış, genel bir ifade kazandırmaya çalışıyoruz. Neler olduğunu, başlıkları bilmeniz açısından. Dediğimiz gibi yıllık amortisman giderlerinin eşit, azalan, artan veya değişen tutarlarda hesaplanmasına yol açan çeşitli amortisman hesaplama yöntemleri vardır. Biz sadece bu dersimizde size normal amortisman yöntemi ve azalan kalanlar yöntemine göre olanları söyleyeceğiz ve bunları işleyeceğiz. Şimdi bu normal amortisman yöntemi eşit tutarlı amortisman yöntemi de deniyor. Bu yöntemde maddi duran varlığımızın maliyetinin bu maddi duran varlığın hizmet süresine bölündüğünde bulunan tutar bizim amortisman payımız olacak o yıla ait ve bunu da gider olarak muhasebede kayıt altına alacağız. Şimdi yazalım bakalım. Bunu matematiğe dökelim. Amortisman tutarı Varlığın maliyetinin hizmet süresine bölünmesiyle bulunan pay, tutar bize amortisman payını verecek ve tekrar tekrar söyleyelim. Bu tutar bizim muhasebede gider olarak yazacağımız tutar olacak. Şimdi örnek verelim bununla ilgili. Maliyeti 1000 TL ve hizmet süresi 5 yıl olan bir makinenin her yıl gider olarak yazılacak amortisman tutarı nedir diye soruyor. Maliyetimiz 1000 TL. Yazalım buraya. 1000 TL maliyeti var. Ve hizmet süresinin de 5 yıl olduğunu söylüyor. Demek ki bunu buna bölersek 200 TL biz her yıl gider olarak muhasebede kayıt altına tutacağız değil mi bunu? Her yıl amortisman payı olarak ayrılacak tutar burada 200 TL. Fakat uygulamada daha farklı işlem görüyor. Bu yazdığımız formülden ziyade 1 bölü hizmet süresi bize amortisman oranını verecek. Genelde uygulamada bu şekilde yapılıyor. Amortisman oranı bulunup daha sonra bu malın maliyetiyle çarpıldığında ne verecek bize? Amortisman oranımız ne? 1 bölü 5'ten %20 yapacak değil mi? Malın maliyetine kadar 1000 TL. Bu tutar gene bize 200 TL'yi verecek. İki şekilde de hesaplayabiliriz. Ama genelde uygulamada birin hizmet süresine bölünmesiyle birlikte bulunan amortisman oranıyla bu maddi duran varlığın maliyet bedeliyle çarpıldığında bize amortisman payını verecektir. Ve biz bu amortisman payı olarak söylediğimiz tutarı da muhasebede gider olarak yazdığımızı söyledik.